Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün piyano öğreniyorum. Ders on. on derste bir bir kutlama yapalım isterseniz. on derste bir bir kutlama yapalım isterseniz. Yeter bu kadar kutlama, çok süre geçti. <laughs> Çünkü arkadaşlar dokuzuncu senfoni ama e, önceki derste de dokuzuncu senfoni yapmıştım. O yüzden hmm, şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. dokuzuncu senfoni yine geldi. Yine burada dokuzuncu senfoni var. Ama bu sefer şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Öncelikle hafif. Yani böyle. Ha, yumuşak çalacağız. Şimdi kuvvetli. Arkadaşlar böyle işte. Şimdi sıra Telemann, yani Türkçesine çevireyim, karınca. Re iki re iki re do si la re re mi mi re do si iki re re mi mi re iki do si re re mi mi re iki si iki sol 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 iki sol iki üç dört. Arkadaşlar Amerikan halk ezgisiymiş bu. Yankee Doodle yazıyor. Türkçesini çeviremem ben bunu. Türkçesini çeviremem onu. Nasıl çevireyim? Do do re mi do mi re sol do do re mi do iki si sol Do, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, sol, la, si, do, iki, do, iki ve sumsum diye bir şeymiş. Karınca, e, bilmiyorum olduğunu ama üzerinde arı resmi var. Göstereyim şöyle. Arı resmi var üzerinde arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şeymiş. Re, iki, do, iki, si, iki, üç, dört, la, si, do, la, do, üç, dört, si, do, re, si, la, si, do, la, mi, re, si, la, si, do, la. Şimdi iki, do, iki, si, iki, üç, dört, la, si, do, la, sol, iki, üç, dört, si, do, re, si, la, si, do, la ve kestik. Si, do, re, si, la, si, do, la. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi de sırada daha dün annemizin var. Hepimizin bildiği bir şarkı. Mozart yapımı. Ee, bu derste bu, bu seride ilk Mozart yapımı şarkıya geçiyoruz arkadaşlar. Daha dün annemizin. Sol, sol, re, re, mi, mi, re, iki, do, do, si, si, la, la, sol, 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 la, re, mi, mi, re, iki, do, do, si, si, la, la, sol, iki. Re, do, do, si, si, la, iki, re, re, do, do, si, iki, la, iki, sol, sol, re, mi, mi, re, do, do, si, si, la, la, sol ve kestik. <laughs> Kestik. Arkadaşlar şimdi de Hmm, Up the Hill diye bir şeymiş. Fransız halk şarkısı diyor. La, la, la. Arkadaşlar ama bunu ilk başta kuvvetli. Yani böyle. Böyle, böyle yumuşak değil. Böyle kuvvetli çalacağız ilk başta arkadaşlar. La, si, do, re, mi, ki, do, mi, re, ki, si, ki, do, iki, üç, dört. La, si, do, re, mi, ki, do, re, ki, si, ki, la, üç, dört. La, si, do, re, mi, ki, la, do, mi, re, ki, si, do, iki, üç, dört. La, si, do, re, mi, ki, do, mi, re, ki, si, ki, la, iki, üç, dört. Arkadaşlar bu da bitti. Arkadaşlar bunu unutmayın. Hiçbir sporcu antrenman yapmadan maça çıkmaz. Biz müzisyenler de sporcular gibi sürekli antrenman yapmalıyız. Çalışmaları ne kadar tekrar edersek o kadar başarılı oluruz. Birinci çalışma. Do, re, do, re, do, iki, üç, dört. İkinci çalışma. Do, re, mi, do, iki, üç. Üçüncü çalışma. Mi, re, do, mi, iki, üç. Dördüncü çalışma. Do, re, do, mi, do, iki, üç, dört. Beşinci çalışma. Do, re, mi, do, re, mi, re, do, re, mi, re yapıyoruz ama arkadaşlar burada farklı bir şey var. Do, re, mi yapıyoruz ya. Re'ye dördüncü parmağımızla basıyoruz. Sonra e, baş parmağımızla la'ya basıyoruz. Bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bakın. Do, re, mi, re. Gördüğünüz gibi arkadaşlar do, re, mi, re. Bakın. Do, re, mi. Dördüncü parmağımız, yani şuradaki gördüğünüz parmakla dördüncü parmağımızla basıyoruz. Yani şu parmağımızla re, ikinci re'ye. Yani do, re, mi, re, la. iki, üç, dört. Fa, mi, re, do. A, iki, üç, dört. Fa'ya ikinci Parmağımdan ya bir şey olmaz ya. Arkadaşlar, yeni nota öğreneceğiz bu sefer. Arkadaşlar, bunları öğrendik ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şunu öğreneceğiz. Fa ve sol. Arkadaşlar, bu ikisini öğreneceğiz. Basın bakayım benimle. Tamam, bastıysanız devam ediyorum arkadaşlar. Fransız çocuk ezgisi dalış. Do, si, la, sol. Do, si, la, sol, fa, sol, la, si, do, iki, mi, iki, mi, iki, re, iki, do, si, la, sol, fa, sol, la, si, do, iki, mi, iki, do, iki, üç, dört. Arkadaşlar, doksanıncı sayfa gelmeyeceğim arkadaşlar. Video çok uzun oldu arkadaşlar. Benim şu anda çizgi film videoları hariç en uzun videom oldu. Hatta çizgi film videolarından bile uzun oldu. Zaten piyasada iki tane çizgi film videosu var. Benim kanalda yani arkadaşlar. İki çizgi film videosundan da daha uzun oldu arkadaşlar video. O yüzden görüşürüz diyerek hemen videoyu e, bitiriyorum. doksanıncı sayfaya gelmeden.